Kriptoet YouTube kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir dostlar. Videoya like atmayı unutmayın ve YouTube hesabımı takip etmeyenler hala varsa aranızda mutlaka takip etsin. Önemli şeylerden bahsedeceğiz. Bu yüzden videonun sonuna kadar hiçbir yere ayrılmayın. Dolar endeksi yani D X Y on beş yıllık yükseliş trendini aşağı yönlü kırmış durumda. Aylık kapanış üç gün sonra gerçekleşecek. Yani otuz bir Ocak Türkiye saatiyle gece üçte ve bu trend çizgisinin altında bir kapanış doların çok daha sert düşüşler yaşamasına sebep olabilir. Burada gördüğünüz üzere dolar endeksinin on beş yıllık saltanatı sona ermiş gibi görünüyor. Gördüğünüz üzere bu yükselen trend çizgisi sert bir şekilde aşağı kırılmış durumda. Ancak belirttiğim üzere burada aylık kapanış gerçekleşmesi durumunda dolar için çok daha kötü günler geliyor. Yani doların e, zayıflığı gittikçe artacak gibi görünüyor. Ve zaten gördüğünüz üzere, e, son dört yılın en düşük seviyelerinde seyrediyor D X Y, yani doların gücü endeksi diyebiliriz. Ve son on iki ayda yaklaşık olarak yüzde on buçuk, yüzde on bir kadar değer kaybetmiş durumda Amerikan doları. E, size böyle gelmiyor olabilir çünkü belki aranızda bazılarınız, e, şunu söyleyebilir. Ya işte dolar değer kaybediyorsa neden sürekli olarak T L karşısında yükseliyor? Sebebi aslında çok basit arkadaşlar. Çünkü T L dolara nazaran çok daha hızlı değer, değer kaybediyor. Yani hani haber başlıklarında görüyorsunuz veya birilerinden duyuyorsunuz ya işte dolar yine yükseldi, euro yine yükseldi. Aslında dolar euro yükselmiyor. T L yani bizim paramız dolar ve euro karşısında çok daha hızlı bir ivmeyle zayıflıyor. Sebebi bu. Bunu da bu şekilde netleştirdiysek gelin kısaca <laughs> günlük dozumuzu alalım. Altın yeniden beş bin üç yüz ons başına beş bin üç yüz doların üstüne çıkarak yeni bir zirve yaptı. Tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı ve an itibariyle otuz beş trilyon dolar piyasa değerine sahip. Yani Bitcoin'in piyasa değeri şu an, e, bir nokta yetmiş sekiz trilyon dolar, yani tam yirmi kat daha küçük Bitcoin'in piyasa değeri altına göre. Hani Bitcoin dijital altındı. Neden altının piyasa değeri Bitcoin'in yirmi katı an itibariyle? Hani iki katı, üç katı, beş katı olmasını anlarım. Çünkü altın çok daha eski bir yatırım aracı, evet. Ancak Bitcoin eğer ki söylenildiği gibi dijital altınsa en kısa sürede altın karşısında bir yükselişe geçmesi gerekiyor. Er ya da geç bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ancak tabii ki net bir tarih verebilmek hiç kimse için mümkün değil.
Ee, bir ara sizlere e, Bitcoin altın grafiğinden de bahsedeceğim. Çünkü Bitcoin altın karşısında e, ciddi anlamda zayıflık göstermekte. Ancak geri geri dönüş noktasında oturuyor olabilir Bitcoin altın karşısında. E, en kısa sürede Bitcoin'in altın karşısında güçlenmesini bekliyoruz. Bu şekilde gerçekleşmesi gerekiyor eğer ki Bitcoin dijital altınsa. Yalnızca altın değil, gördüğünüz üzere A B D borsaları da yeni bir zirve yapmış durumda bugün itibariyle, e, dün itibariyle. S and P beş yüz, yani A B D borsaları diyelim, e, yaklaşık olarak yedi bin dolarla yeni bir zirve yaptı. yedi bin dolara ulaşarak e, tüm zamanların en, en yüksek seviyesine ulaştı. E, ancak bunlardan belki bugün daha önemli bir haberimiz var. Bundan da söz edelim istedim. Bugün uzun bir aradan sonra F E D faiz indirimi kararı toplantısı yapacak. Daha doğrusu bugün Türkiye saatiyle akşam onda faiz indirimi kararı açıkla-, özür diliyorum. Faiz oranı kararı açıklanacak. Ancak bir faiz indirimi gelme ihtimali an itibariyle yüzde üçten daha düşük. Yani, e, piyasalar faiz indirimlerinin sabit tutulacağına fiyatlanmış durumda zaten. Çünkü uzun süredir faiz indirimi beklenmiyordu bugünkü toplantı özelinde. E, önemli olan bu değil. Önemli olan saat Türkiye saatiyle akşam on buçukta F E D Başkanı Jerome Powell'ın gerçek, gerçekleştireceği, e, basın toplantısı olacak. Çünkü, e, bu basın toplantısında ekonomik görünüme dair, işte faiz oranlarına dair, e, genel olarak biz buna, e, A B D'nin ekonomisine dair, e, bir bilgi aktarımı yapacak. E, bazı sorular doğrultulacak tabii ki Jerome Powell'a, o sorulara cevap verecek ve bildiğiniz üzere bu basın toplantıları, Jerome Powell'ın gerçekleştirdiği bu konuşmalar piyasalar üstünde çoğu zaman kısa ve orta vadede inanılmaz büyük ölçüde, e, yön verici, yön verici etkiye sahip. Bugün de farklı olmayacaktır. Önceki toplantıda ne oldu diye merak ediyorsanız ki birçok toplantıda bu yaşandı. Gördüğünüz üzere hızlı bir düşüş, daha doğrusu kısa süreli sert bir düşüş, buradaki likiditeyi toplama ve sonrasında yükseliş. Bu sefer bakalım benzer bir senaryo yaşanacak mı? Ee, önümüzdeki saatlerde belki de sert bir düşüş. Bitcoin belki seksen bin küsür dolarlara, yani seksen beş bin dolarlara veya işte umuyorum olmaz ama seksen beş bin doların altına kadar gerileyebilir. Ki muhtemelen seksen beş bin dolar desteği tutacaktır ama, e, oradaki likiditeyi aldıktan sonra tekrardan yükselişe geçebilir. Ve bir sonraki yükselişin artık Bitcoin için yüz bin dolar yolculuğu olması gerekiyor. Bakalım, e, ne şekilde olacak.
A B D enflasyonu yüzde bir nokta on altıya düştü. Fed'in hedefi ise yüzde iki idi. Yani Fed'in beklentilerinin altında seyretmekte sonunda A B D enflasyonu. Bu da bu arada oldukça iyi bir veri. Powell an itibariyle sıkışmış durumda. Bir sonraki toplantıda faiz indirimleri, e, gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum tekrardan. Şu an için, e, yanlış hatırlamıyorsam bir sonraki toplantı on sekiz Mart'ta gerçekleşecek. Yani on sekiz Mart'ta, e, bir faiz kararı verilecek tekrardan Fed tarafından. An itibariyle on sekiz Mart'taki toplantıdan faiz indirimi çıkma ihtimali yüzde yirmi beşlerde otuzlarda bir yerlerde geziyor. En azından en son kontrol ettiğimde bu şekildeydi. Ancak toplantıya yaklaştıkça faiz indirimi gelme olasılığının artacağını düşünüyorum. Ve tabii ki kenarda köşede gizli bir tehlike hala yatıyor. Cumartesi günü A B D hükümetinin tekrardan kapanma ola-, olasılığı an itibariyle yüzde yetmiş sekiz, yüzde seksenlerde bir yerlerde, e, Polymarket tahmin platformuna göre. Şimdi bu da aslında piyasalar tarafından fiyatlanmış durumda. Çok korkunç bir sonuç doğuracağını düşünmüyorum yatırım araçları için, e, en azından kripto paralar için. Tabii ki bu haber güvenli liman olan altın gibi yatırım araçlarına yarayacaktır. Ancak kriptonun korkunç etkileneceğini düşünmüyorum bundan. Çünkü, e, birincisi bağışıklığımız var. Kısa bir süre önce, e, tekrardan A B D hükümeti kapanmıştı ve tarihin en büyük A B D hükümeti kapanışına tanıklık etmiştik hep birlikte. Zaten, e, tarihin ilkleri ne hikmetse bize geldi. İyi olan ilkleri değil, kötü olan ilkleri. E, ne demiştik? Buna, e, kripto piyasası çok yabancıydı. Ancak şu an artık bir bağışıklık geliştirmiş durumda. İkincisi de şu, piyasaları çok kötü etkilemeyeceğini düşünmemin sebeplerinden biri şu. E, önceki kapanış kadar uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Tabii ki tekrardan kapanış uzun sürerse, kapanışın uzun sürmesinin sonucunda veriler gecikirse, veriler gelmezse tabii ki bu kripto piyasasını tekrardan, e, olumsuz etkileyecektir. Ancak eğer ki bu kapanış çok uzun sürmezse piyasada çok büyük negatif etkiler yaratmayacaktır diye düşünüyorum. En azından kendi düşüncelerim. Ee, bu şekilde sizlere aktarmak istedim. Bakalım cumartesi gününe kadar, yani iki gün sonra cuma günü bunu açıklayabilirler. Ee, A B D hükümeti tekrardan kapanabilir. Çünkü bildiğiniz üzere ulusal boyutta inanılmaz problemlerle şu an, e, iç içe A B D. Sürekli Trump'ı prote-, protesto ediyorlar. I C E ajanları şehirde geziyor. İşte bir yandan göçmen problemleri var vesaire vesaire. A B D'nin de burnu biraz çamurda diyebiliriz.
Ve son zamanlarda en fazla denk geldiğim paylaşımdan da kısaca size paylaş, size söz edeyim. Eğer X eski ismiyle Twitter kullanıyorsanız sizler de denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Burada birçok hesap son yıllarda Binance'in ve Binance'in kurucusu C Z'nin nasıl bin bir türlü perde arkasında planla ve oyunla yatırımcıların e, parasını çaldığını açıklıyor bu hesaplar. Hatta eğer ki ilgileniyorsanız burada Broly adında bir hesap çok detaylı bir şekilde bunu nasıl gerçekleştirdiklerini anlatmış arkadaşlar. Sizler de göz atabilirsiniz. Gerçekten ben baştan sona okudum ve inanılmaz şeyler. Yani perde arkasında dönen oyunlar tamamıyla bizim paramızı çalmaya odaklı oyunlar. Piyasanın neredeyse kuruluş amacı. Kuruluş amacı bu değildi. Bu doğru olmaz. Böyle dersek doğru olmaz. Tabii ki Satoshi Nakamoto çok daha farklı bir e, ideolojiyle Bitcoin'i üretti. Bitcoin'i başlattı. Kriptoyu başlattı. Ancak günümüzün kripto dünyası artık ne yazık ki, ne yazık ki büyüklerin küçüklerin parasını çalma oyununa döndü. Son zamanlarda böyle. Yani iki bin yirmi üçe kadar da bu arada. iki bin yirmi üç, yirmi dörde kadar diyelim. iki bin yirmi dörde kadar bu kadar kötü değildi ancak son iki yılda işler bayağı çirkinleşti. iki yılda, iki yıldan uzun süredir piyasada olanlar varsa aranızda bunu her geçen gün fazlasıyla hissediyordur diye düşünüyorum. Yeni gelenlerin durumu daha da kötü. Eğer son iki yıl içinde piyasaya girdiyseniz aslında durum daha da kötü. Çünkü güzel gün göremediniz ya. Güzel gün göremediniz. En azından eski girenler güzel günler gördü. Parasını değerlendirenler bir şekilde değerlendirdi. Ancak bu konuda da şüpheniz olmasın ki eski girenlerin de birçoğu son iki yılda daha önce yaptığı paraların büyük bir kısmını kaybetti. İnanın bana. Yani o sosyal medyada bugün de kazandık, işte bugün de e, yüz x yakaladık, bugün de otuz x yakaladık falan, e, bugün de bütün işlemlerimiz bize para bastı falan diye paylaşım yapanlara çok fazla kulak asmayın. Belki bir kısmı doğrudur, kimsenin günahını almak istemiyorum ancak son iki yıldır piyasa herkesi zorladı. İnanın bana. En tecrübelileri bile ciddi anlamda zorladı. Benim tanıdığım birkaç kişi var. Onların yaşadıklarını biliyorum. Ne kadar profesyonel olduklarını biliyorum. Ne kadar uzun süredir bu sektörde olduklarını ve bu sektöre çok fazla şey kattıklarını biliyorum. Çok fazla şey öğrendiklerini ve öğrettiklerini biliyorum. Ancak o kişiler dahi, bunların hepsi Türkiye'de değil bu arada. Hatta büyük bir kısmı Türkiye'de değil. E, o kişiler dahi piyasadan ciddi anlamda büyük yaralar almış durumda.
Ve e, yine tepkilerden biri Türkiye'de bir e, Hirozaki adında trader bir arkadaş var. E, o arkadaşın paylaşımını da sizlerle paylaşmak istedim. Neden boğa gelmiyor? Bir kişi, yani Binance'ın kurucusu C Z'den bahsediyor. Tüm sektörü tek eline alır ve bizlerin bildiği kadarıyla seksen milyar dolar servete ulaşırsa boğa gelir mi demiş. Yani evet, söylediğinde kısmen haklı arkadaşlar. C Z an itibariyle dünyanın bu listeye göre yirmi üçüncü. Dün sizlerle Telegram grubumda paylaştığım listeye göre ise yirminci en zengin insanı durumunda. Yani düşünün, C Z dünyanın en zengin yirminci insanı şu an. Nasıl olduğu tabii ki büyük bir soru işareti. Şimdi bunun da ilginizi çekeceğini düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Piyasanın şu an ne kadar hard mode'da olduğunu, ne kadar zor olduğunu anlatmak için paylaşmak istedim sizlerle bunu. Bir yatırımcı, bir trader daha doğrusu, tecrübeli bir trader ve bu arkadaş yazılımcı, Claude Bot'a yirmi beş strateji, on iki algoritma ve üç binden fazla raporla tam kontrol yetkisi verdi. Yani bu arkadaş bu botun üstünde uzun süre uğraşıyor ve bu botu mükemmel hale getiriyor. Mükemmel hale getirmek adına birçok fazla strateji, birçok fazla algoritma, birçok fazla yaklaşım ve çok fazla rapor, e, entegre ediyor bu bota. Sonra parasını veriyor bu bota. Bu bot işlemleri almaya başlıyor. Normalde çok çok iyi işlem alması gerekiyor bu botun. Ancak bu işin sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Bu bot bütün parayı kaybediyor. Ve cüzdan aldığı birkaç işlemden sonra sıfıra gidiyor. Yani bu kadar iyi eğitilmiş, bu kadar duygusuz bir botun bile piyasada para kazanamadığını görüyorsunuz. Kazanmayı bırakın bir kenara, cüzdanı sıfıra yollamış. İnanılmaz. Bu yüzden son zamanlarda bu arada trading grubumda çok fazla paylaşım yapmıyorum. E, farkındayım. Ancak bunun bir sebebi var arkadaşlar. Tembellik yaptığımdan değil, paylaşmak istemediğimden değil. Sebebi piyasanın son haftalardaki durumu. Çünkü e, ben küçük küçük işlemler alıyorum ancak riskli işlemler alıyorum. Çok çok riskli işlemler alıyorum. E, sizi de bu riske çekmek istemiyorum. Sebeplerinden biri bu. Piyasanın yönü kısa bir süre içinde e, belirlenmiş olacak diye düşünüyorum. Piyasanın yönü birazcık daha net olduktan sonra tekrardan sürekli olarak işlemler paylaşacağım, merak etmeyin. Bunu da bu şekilde açıklamak istedim. E, aynı zamanda e, bu adam neyden bahsediyor diye e, soranlar varsa aranızda veya videoyu videoya ilk defa denk gelen, beni ilk defa görenler varsa e, videonun açıklama kısmından da tamamıyla ücretsiz olan Telegram gruplarıma katılabilirler arkadaşlar. Aynı zamanda YouTube hesabımı da takip etmeyi unutmayın.
Şimdi bunu da e, belirttik. Kısaca gümüşe göz atalım. Çünkü gümüşün grafiği bir anormal oldu artık. Burada gördüğünüz gümüşün grafiği bayağı FOMO grafiği. Yani ne demek istiyorum? Burada gördüğünüz bu artık muz yükselişi diyelim. İşte bir grafik böyle böyle yükselir. En son artık bir parabolik evresi olur. İşte buna e, banana zone deniyor. Muz e, alanı deniyor. Muz, muz evresi diyelim. An itibariyle gümüşün grafiği artık muz evresine, parabolik evreye girmiş gibi görünüyor. Ve bunun sebebi çoğu zaman küçük yatırımcılardır arkadaşlar. Çünkü buralar akümülasyondur. Buralarda akıllı yatırımcılar toplar. İşte ki nitekim gümüşü yirmi ila yirmi beş dolar arasında ciddi anlamda topladılar. An itibariyle yüz doların üstünde seyrediyor ve bu arkadaşlar yaklaşık olarak dört beş x yapmış durumdalar. Dolar paritesinde, T L paritesinden söz etmek gerekirse bundan çok daha fazlasını yaptılar. İşte buradaki FOMO yükselişini oluşturanlar genelde küçük yatırımcılardır. Çünkü kaçırma korkusuyla daha da yükselecek. İşte gümüş üç yüz dolar olacak, beş yüz dolar olacak, bin dolar olacak korkusuyla, paniğiyle bu yükselişi küçük yatırımcının gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Çünkü bu gördüğünüz üzere bir meme coin grafiği gibi görünüyor. Ancak tabii ki burada da belirtildiği üzere meme coinlerin aksine yanlış bir, e, kısmen yanlış bir karşılaştırma olur. E, gümüşle meme coinleri karşılaştırmak. Ancak e, belirttiğim üzere meme coinlerin aksine gümüşün devasa endüstriyel kullanım alanları var. Meme coinler nerede kullanılıyor? Gözünüzü seveyim. E, ve tabii ki yapay zeka patlamasını da körüklemede önemli bir rol oynuyor gümüş. E, bu yüzden kesin zirvesi geldik demek zor. Ancak e, grafiğin ısınmış olduğunu görüyoruz. Şunu da belirtmekte fayda var. Altın ve gümüş gibi yatırım araçları uzun süre belirttiğim ısınmış alanda kalabilir. Bunu da belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Mesela altının şu an R S I değerine bakın. İnanılmaz değerlerde seyrediyor uzun süredir. Normalde mesela bu bir altcoin olsaydı çok kötü çakılmıştı. Bu altın veya gümüşteki e, ısınma bir altcoin tarafında gerçekleşseydi o altcoin çok kötü, çoktan çakılmıştı şimdiye kadar. E, tabii ki bunların endüstriyel e, kullanımları da var. Bunları göz önünde bulundurmak lazım. Ancak tekrardan söylüyorum, ben gümüşün artık biraz yavaşlayacağını düşünüyorum. Ki iki gün önce birazcık da böyle korkutan bir düzeltme yapmadı değil. Bakalım bu değerli metallerden artık kripto paralara bu paranın birazının en azından akmasını istiyoruz.
İki tane de altcoin'den bahsedelim kısaca. Hyperliquid yüzde kırk yükselerek otuz dolara aştı. En fazla üzerinde işlem alınan PerpDEX, e, en yüksek işlem hacmini olan PerpDEX diyebiliriz Hyperliquid için, ancak oldukça volatil, sürekli olarak sert yükselişler ve düşüşler yapıyor. Ancak e, bence Hype da uzun süre e, yok olmayacak projelerden biri. Çünkü bir amacı var. Yani bu merkeziyetsiz bir borsa. Burada insanlar işlem alıyor. Ve bu e, Hype'ın alınan işlemlerden topladığı fee'lerden, yani topladığı işlem ücretlerinden bir gelir modeli var. Yani aslında Hype bir şirket, gerçek anlamda bir şirket. E, insanlar, yatırımcılar, traderlar orada işlem aldıkça e, para kazanan bir şirket. Bu yüzden para kazanan modeli olan e, altcoin'ler bir iş modeli olduğu için bu altcoin'lerin e, piyasada tutunma ihtimalleri çoğu zaman daha yüksek. Aynı zamanda yakın zamanda e, Kraken'da, Kraken borsasında e, listelenme haberleri de dolanıyor. Muhtemelen kısa bir süre içinde Kraken'da da listelenmiş olacak. Listelendikten sonra veya listelenmeden hemen önce bir düzeltme yapacak. Bundan şüpheniz olmasın. Çünkü her zaman böyledir. E, haberler yükseltir bu grafikleri. Ancak o beklenen haberin kendisi yaşandığında veya yaşanmadan hemen önce düşüş yaşanır. Çoğu tecrübesiz yatırımcının beklediğinin aksine. Tam da bu sebepten dolayı gerçekleşir zaten. Ve son zamanlarda adından çok fazla söz ettiren, belki en fazla söz ettiren altcoin olan River'da neler oluyor? Bakın, River tarafında işler çirkin, gerçekten çirkin. iki binden fazla cüzdandan oluşan bu devasa cüzdan kümesi doğrudan River'ın ekibiyle bağlantılı. Yani bu adamlar iki bin dört yüz on sekiz, rakamı tam söyleyeyim, iki bin dört yüz on sekiz adet cüzdanla bu coin'in grafiğini manipüle ederek BitGet aracılığıyla üç yüz milyon dolardan fazla para kazandı. Bakın bütün kanıtları da bu gönderide var. West Crypto hesabına giderseniz çok detaylı bir şekilde bu arkadaş açıklıyor. Aynı zamanda çok güvenilir olan, e, Bubble Maps hesabı, resmi hesabı tarafından da, e, River'ın aslında üstü kapalı bir şekilde dolandırıcı bir ekip olduğu açıklandı. River düşüşe geçtiği zaman şu an shortları patlatarak yükseliyor. Yükselsin. Ne zaman ki hacim düşerse, ne zaman ki, e, o short açan işlemler azalırsa ve artık yukarı yükseltecek yakıt kalmazsa düşüşe geçecek. Ve River düşüşe geçtiğinde inanılmaz kötü düşecek. Haberiniz olsun. En son baktığımda yetmiş dolar civarındaydı. bir dolarla beş dolar arasında veya beş dolarla on dolar arasına kadar yolu var. İnanın bana.
Ancak tabii ki bu bir gün içinde gerçekleşmeyecek. Bu yüzden dikkatli olun dostlar. Aldığınız, sattığınız coinler e, özelinde çok çok dikkatli olun. Lakin son zamanlarda kimse de artık al sat yapacak para da kalmadı. Maalesef böyle bir gerçek de var. Ancak siz yine de eğer onlardan biriyseniz, alanlardan, satanlardan veya arayış içinde olan bir, e, biriyseniz dikkatli olun. Tek söylemeye çalıştığım bu. Tabii ki videoda söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Daima kendi risk yönetiminizi sağlayın lütfen. Ve son olarak Trump en son gerçekleştirdiği konuşmada birçok kişiyi zengin ettim dedi.
Me, I just keep working.
Ve bunu sırıtarak söylüyor ya. Yani sanki
Take a risk I don't even like. I got a lot of I don't like at all, and I made up, I've doubled.
nispet yaparmış gibi değil mi? Sizleri de zengin etti mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. İçeriği faydalı bulduysanız eğer videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kriptoet'le kalın. Hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.